Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size LG Fetih 5 kullanımını anlatacağım. LG Fetih 5 kullanımı. Yalnız şunu söyleyeyim. Üstünüze alınmayın. Bunu tüm hackerlar biliyordu. Bunu sadece yeni başlayanlar için açıyorum bu konuyu. LG Fetih 5'in açıldığı zaman ilk böyle bir yer çıkar. Dosya bulunamıyor diye. Siz bunu direkt açar açmaz başlamayın, vay anam beni kandırdınız, yok bu program şöyle bu böyle. Sakın böyle bir şey demeyin arkadaşlar. Bu programın açılışı böyle. Tamam dedikten sonra LG Fetih 5'i açıyoruz. Burada Osman Gazi saldırısı, Yıldırım Beyazıt saldırısı, Fatih Sultan Yıldırım Beyazıt saldırısı Osman Gazi saldırısının geçmişi, Fatih Sultan Mehmet saldırısı LG Fetih 5'in en güçlü saldırılarından birisi. Yavuz Sultan Süleyman saldırısı saldırdığınız siteye 20 farklı IP adresinden 20 farklı IP adresinden saldırarak karşı sitenin sizi banlamasına ya da yakalanmanızı engelliyor. Kanuni Sultan Süleyman saldırısı da bu saldırının saldırılardandır. Zamanla çalışmaya başlayan 20 tarayıcıyı siteyi sürekli girerek sitenin yavaşlamasını sağlamaktadır. LG Fetih 5 bir ping atıcı programdır. Bunu bildiğiniz gibi başlat, çalıştır, CMD yazarak CMD komutlarıyla da yapabiliyoruz. Mesela ping www.google.com diye google.com/t yaptığınızda, pardon galiba yanlış bir komut verdik, kusura bakmayın arkadaşlar. Burada /t ayrı olacaktı. Hemen tekrar ping atalım. Ping www.google.com/t yaptığınız zaman Google'a sürekli ping atar. Tabi bu pinglerde yavaşlatarak, bu ping her bir PC sayısı eder. Saldırdığınız siteyi yavaşlatır kişi sayısına göre ve saldırdığınız site çöker. Giriş ve çıkışlar kapanır. LG Fetih 5 gibi programlarda bir de şu özellik vardı. Genelde tüm DOS ataklarda ve bu tip programlarda şöyle bu tip şeylerde saldırıyı durdurduğunuz anda site geri açılır, kendini toparlar. Ama aynı şekilde DOS programlarında ve otomatik ping atıcı programlarda Böyle şey 1-1,5 saat site çöktükten 1-1,5 saat sonra açık kalır ve saldırı devam ederse sitenin dağılma ihtimali çok yüksek oluyor ve dağılıyor. Ama LG Fetih 5 ve DDoS programlarında da tek PC pek işe yaramaz. Bir de şöyle bir ön yargı vardır. Ben şu ön yargıyı hep kırmak isterim. Siz kendi bilmeyen hackerlar YouTube'da hacker olmaya çalışan hacker adayları YouTube'da şöyle videolar yazıyor. Adam DOS atak yapıyor bir PKK sitesine. Site çöküyor ama kendine karşı değil. Tüm herkesi çöküyor ve diyor ki sen bu siteyi çökertemedin. Vay anam, sen sadece kendine çökertiyorsun. Bunlar tamamen yanlıştır. Sadece kendinize çökerttiğiniz de olur. Kendinize çökertmediğiniz de olur. Bir saniye arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi DOS ve DDoS ataklarda 3-5 kişi yaparsanız site kesin olarak içerik dağılır. Ama bu şekilde yaparsanız sitenin içerik dağılması çok uzun sürer ve sadece size çökebilir vesaire vesaire. Evet, şimdi başlayalım. Ben herhangi bir siteye buradan saldırı yapmak istemiyorum. Google'a yapacağım. Tabi Google'ı çökmesi çok zordur. Belki dünyadaki tüm hackerlar bir araya gelse ancak çökertirler Google'ı. Hemen başlayalım. www.google.com adresine başlayalım saldırıyı. Evet, şu an işte bunlar ping atılıyor. Hızlı bir şekilde ping atılıyor ve bu ping sayıları 72 byte. Burada CMD komutlarında 72 byte'lık değil 32 byte'lık atılıyordu. Ben hemen saldırıyı durdurayım. Yalnız bu programda şöyle bir sorun var arkadaşlar. Saldırıyı durdur dediğinizde yeni saldırıyı geçmeden var olan saldırı bilgileri raporu kaydetmek ister misiniz diye güzel bir şeyleri vardır. Güzel bir özelliği vardır. Saldırıyı durdurduk gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada ve burada yukarıda da yazar genelde. Tabi saldırıyı durdurduğumuz için yazmıyor. Böyle saldırılar yapılır. Ben genelde Fatih Sultan Mehmet saldırısı kullanıyorum. Önceden de bahsetmiştim. Evet, yani böyle burada da bu butonda da saldırdığınız site görünüyor. Buradan çöktüğümü çökmediğini anlayabiliyorsunuz. Bu da güzel çünkü mesela saldırı yaparken sürekli bir Internet Explorer sayfası açık kalıyor ve sürekli o sayfayı yeniliyorsunuz çöktüm diye. Burada o zahmete de gerek yok. Bundan yani mesela bunu saldırıyla DDoS saldırıları da yapabilirsiniz. DOS ataklarda kullanabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlarla yapın arkadaşlar. Arkadaşlarınızla toplanın. 3-5 arkadaşla ve 10 PC'lik arkadaşla bile yapabilirsiniz. İnşallah yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar.
Kusura bakmayın, biraz sesim kötü. Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Senin yaşın küçük, sen nasıl hackersın vesaire vesaire. Lütfen YouTube'da da Türk Hack Team'de de böyle şeyler yazmayın. Biz kendimize mesela Samuray'ın da bir hackerlığa başlaması olmuştu. 3 sene önce, 4 sene evvel hackerlığa Samuray başladı. Bırakın biz de bu yaşta başlayalım hackerlığa. Yok şöyle yapmayın, yok böyle yapmayın, nasılsınız falan filan demeyin arkadaşlar. Başlayalım bu yaşta hackerlığa. Büyüyünce girmediğimiz banka hesapları, çökertmediğimiz site kalmasın. Türklüğün adını yükseltelim. Türklerin adını yükseltelim. Yalnız şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Sakın ama sakın Türk sitelerini hacklemeyin. Ben bu videoları Türk sitelerini hackleyin diye yapmıyorum. Gidin İsrail'in sitelerini hackleyin, Amerika'nın sitelerini hackleyin, Ermenistan'ın sitelerini hackleyin. Ama sakın Türk sitelerini hacklemeyin. Zaten hacklerseniz başınızda polis biner. Sakın bunu yapmayın. Sesim kötü arkadaşlar, kusura bakmayın, hastayım. Videomuz bu kadar.